Bizi oraya doğru götürdüler. O, oran lojmanlarına normalde hani tatbikat acaba buraya mı verilir gibisine. O tarafa gittik. Bizi şeye soktular. E, T R T binasına soktular. T R T binasına soktuktan sonra hani ben görmedim zaten ta ki İMOK'tan inene kadar. İMOK aracına inene kadar görmedim ben. Hani ya, ya diyorum hani tatbikat nasıl bir tatbikat bu? Hani biz buraya geldik. Çok karışıktı yani. Yuk- biz yukarıda beklerken aşağıda bağırışma sesleri geliyordu.
Ne deniyor?
E, şehitler ölmez.
Kim diyor bunu diyen kim?
Bilmiyorum artık. Birileri bağırıyor. Birileri bağırıyor.
Kalabalıklar yani.
Çok yani kü- küçük bir kalabalıktı.
Halktan insanlar.
Ondan sonra büyümeye başladı. Büyüdü, büyüdü vesaire. İşte şehitler olmaz, vatan bölünmez. İşte onun gibi ibareler kullanmaya başladı. Ya dedim hani normal dedim gecenin bir saati dedim. Gecenin bir saati yani. Hani bu gecenin bir saatinde böyle eylem yapılmanın ne anlamı var? Düşünüyorum yani kendi kendime. Hani diyorum ki bizim polisimiz var, biz varız. Türk polisimiz var yani. Hani buna yapsa yapsa en fazla polise müdahale yapar. Hani şöyle baktığım zaman hani içeri girdiğimiz zaman ya diyorum bizim burada ne işimiz var? Ondan sonra şeyler gelmeye başladı hakim bey. İşte Sikorsky gelmeye başladı. Sikorsky'ler sıktı zaten.
Kime sıktı?
Orta, tam bir şeyini göremedim ben. Ben hani biraz daha yukarıda olduğundan dolayı. Biz bayağı yukarıdayız, onlar aşağıda. Acaba dedim bunlar şeye mi sıkıyor? Bir boşluk vardı, boşluğa mı sıkıyorlar? Meğersem şeye sıkıyorlar. Hem askeriye hem sivile sıktılar. Çünkü orada şey yoktu. Ha polis de vardı. Hem polis hem sivil hem askeriye sıkılan bir şey zaten.
Süleyman Efe Şekeroğlu, yirmi sekizinci Mekanize Piyade Barış Gücü Tugayı, üçüncü Tabur üçüncü Bölük'te piyade erim. İçtima toplandı. İçtimaya normal eşofmanlı bir şekilde çıkmıştık yat içtimasından sonra olduğu için. Sonra tam teçhizat giymemiz söylendi. Tam teçhizat giyindikten sonra tatbikat var, tatbikat olduğu söylendi.
Kim söyledi bunları?
Kur, tabur komutanımız nöbetçi subaya söyledi. Nöbetçi subay da bize aktardı. Ondan sonra tam teçhizat giyindikten sonra garaja çıktık. Garajda Z P T araçlarımız mevcut. Araçlara bindik. Araçlara bindikten sonra kendi gözümüze, yani araçtan indiğimizde aracın içinde hiçbir yeri göremezsiniz. Araçtan indiğimiz zaman Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nün <clears throat> içindeydik. Bize tabur komutanımız da benim aracımdaydı. Kendisinin dedi teröristler Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nün içindeymiş. Biz de girip oranın savunmasını, binanın emniyetini sağlayacaktık. on kişiydik. üç tane uzman çavuş vardı. yedi tane er vardı yanımızda. Binada zaten hiçbir teröristin olmadığını görünce polis de yoktu zaten Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nün içinde. Binanın önüne çıktık. on on beş dakika kadar süre bekledik. on on beş dakika sonra polis memurları geldi. Bize teslim olmamızı söyledi. Halk sizi linç edecek, teslim olun dedi. Biz de silahlarımızı teslim ederek teslim olduk. Ondan sonra gözaltına alındık.
Şey, e, komutanlarınız ne yaptı?
Komutanlarımız da teslim oldu. Üç tane uzman çavuş vardı başımızda. Eğri çatış etmedik.
Diğer komutanlarınızdan ateş eden var mıydı?
Hayır, içeriden dışarı veya dışarıdan içeri kesinlikle ateş edilmedi.
Uzmanlardan?
Edilmedi, yok.
Diğer şüpheliler gelip.
Hasan Gönül Asrı.
Biraz, biraz daha yaklaş mikrofona.
Hasan Gönül Asrı. Saat Gönül Asri.
Hasan Gönül Asri.
Evet.
Evet, suçlamayı dinleyin. Savunma nedir Hasan?
Şu an benim savunma yok.
Hangi birliktesin? Görevin ne?
yirmi sekiz mekanize Barış Gücü Tugayı ha havancı on, onda ya saat dokuz buçuk muydu? Ya şey dediler bize. Şimdi o korku da var ya, konuşamıyorum. O yaşadıklarım şeyi anlatam anlatamıyorum.
Sakin sakin.